Merhaba, Gamze Çatak, Reiki Nefes ve Meditasyon kanalıma hoş geldiniz. Bu videom Reiki uygulayıcısı olanlar veya Reiki seansı alanlar veya almayı düşünenler için. Reiki'nin zarar vermeyeceğini söylesek de, ki ben de öyle söylüyorum. Peki neden bazı insanlar Reiki seansı aldıktan sonra hoş olmayan durumlar yaşıyorlar? Böyle bir durum için detoks etkisi, iyileşme reaksiyonu da diyebiliriz arkadaşlar. Bu videoda biraz bu konular hakkında kendi duygularımı paylaşmak istiyorum. Beğenirseniz lütfen beğen butonuna basın, kanalıma abone olun, bildirimlerinizi açın lütfen. Size yeni videolarımla ulaşabileyim. Desteğiniz benim için çok değerli, çok kıymetli ve bunun için size çok teşekkür ediyorum. Evet, çok nadir de olsa oluyor arkadaşlar, adı üstünde şifalanma süreci başlıyor. Akışla birlikte buna geçiyorsunuz ve neler olabilir? Kendi tecrübelerime dayanarak söyleyeceğim bunu. Yorgunluk olabilir, uyku hali gelebilir, baş ağrısı olabilir, baş dönmesi olabilir, bulantı yaşayabilirsiniz, mideniz bulanabilir. İçinizde tuttuğunuz, derinlere sakladığınız, gömdüğünüz o duygularınız açığa çıkmaya başlayabilir. Bastırdığınız ne varsa yavaş yavaş yüzeye köpürebilir ki ağlayabilirsiniz, belki gülebilirsiniz. Çok stresli ve dakikken her işe koşturup mükemmel olmak zorunda hissediyorken tam tersi size bir sakinlik getirebilir. Her gereksiz işe yüklenmek ve dinlenmeniz için kendinize zaman tanımadığınızda zaman tanıtabilir. İçsel sorgulama süreciniz de başlayabilir. İşte neden böyleyim, niye şöyleyim, niye bu olaylar, kişiler benim başıma gelmeye başladı ya da geldi diye sorgulayabilirsiniz. Ama her ne yaşanırsa yaşansın ki hiçbir şey de olmayabilir, hissetmeyebilirsiniz. Olana güvenmek zorundasınız. Bu saydıklarım istisnai durumlar aynı zamanda. Her seans uygulamasında beklenmez, bizim böyle şeyler beklemeyiz çalışırken, ama şunu kendinize lütfen hatırlatın. Siz şifalanmak için izin verdiniz. Siz şifalanmak için niyet ettiniz. Ve her ne olacaksa, oluyorsa sizin en yüksek hayrınıza olacak. Kısacası Reiki zarar vermez. Enerji alanınızda bambaşka yepyeni bir enerji sizi şifalandırmak için sizin izninizle, sizin niyetinizle içinizdeki şifa gücünü açığa çıkarmak için çalışacak Buna güvenin, sürece güvenin, şifaya güvenin. Şifa size pek çok katmanda uygulandıkça uygulandıkça etkisini gösterecek. Zihinsel, fiziksel, ruhsal, duygusal tüm alanlarınıza çalıştıkça çalıştıkça etki edecek. Sizin en yüksek iyiliğiniz için gerekirse sizi katman katman soyacak, arındıracak. Evet, kısa bir süre için olumsuz şeyler yaşayabilirsiniz. Belki bir ihtimal. Bu süreçte biraz da sizin o şifa uygulamasına kadar geçen zamanınızın kalitesi de önemli olacak. Şifa uygulaması yapıldıktan sonra bol su ile kendinizi desteklemenizi her Reiki uygulayıcısı size hatırlatacaktır zaten. Ayrıca bedeninizin bilgeliğine lütfen güvenin. Olan şeylerle sizin dikkatinizi çekiyor ve size mesaj veriyor olabilir o bedeniniz. Bol su için, sürece güvenin. Her ne oluyorsa sizin hayrınıza oluyor. Bir defter alın, not edin. Şifaya kanallık eden kişiye danışın yaşadıklarınızı, sorunlarınızı ona anlatın. Gerekirse tekrar destek isteyin. Emin olun her şifacı dostum size seve seve destek olacaktır. Sorun ne aslında biliyor musunuz arkadaşlar? Sorun şifanın ne olduğunu bilmeden ay ben şifa istiyorum, hadi beni şifalandır demeniz. Şifa gitmesi gerekenin gitmesidir. Sana iyi gelmeyenin senden uzaklaşmasıdır. Sana zarar veren şeyi yapmamaktır. Ve bu liste uzadıkça gider. Bazen ilişkileri için şifa isteyen dostlar oluyor, geliyorlar. Partnerleriyle ilişkilerinde sorunlar yaşıyorlar, şifa istiyorlar. Ben de ona derim ki okey tamam çalışalım. O kişinin haberi var mı? O kişinin haberi ve izni olmadan sana çalışamam. Ben büyücü değilim. Özgür irade yok. Ha eğer o kişi de senin bu şifa çalışmasına izin veriyor ise, onayını alabiliyorsak çalışırım. Ama ondan ayrılmaya hazır mısın? Bu şifa sonrasında belki sen ona iyi gelmiyorsun ya da o sana iyi gelmiyor. O zaman karşımdaki genelde şifa çalışılmasını istemekten vazgeçer. Yani şifa böyle bir şeydir arkadaşlar. Şifa sonrası ağrı ve sızılar geçici ama yine de siz gene de size şifa uygulayan kişiye danışın derim ben.
Ve o ağrı ve sızı geçmiyorsa, böyle inatçı bir şekilde sizin dikkatinizi çekmeye devam ediyorsa muhakkak doktora gidin, bir tıp doktoruna gidin. Çünkü farkında olmadığınız bir sağlık sorununuz varsa Reiki bunu açığa çıkarır ve doktora gitmeniz için sizi zorlar. Tedavinizi aksatmadan şifa seanslarınız sizi destekleyecektir, genel sağlığınızı destekleyecektir. Kısacası sevgili Reiki uygulayıcısı arkadaşım, birisine şifa çalıştın ve kendisini kötü hissetti, endişelenme. Hatta sevin, içindeki şifaya yanıt verdi. Ama senin beklentin ve senin kontrol etme isteğin dışında sonuç çıktı ortaya. Zaman ve alan tanı. Ben sadece en başta şifa nedir diye anlatıyorum şifa uygulayacağım zaman o kişiye. Ve sen sevgili şifa seansı almak isteyen dostuma da şifaya ve Reiki'ye izin verip aradan çekilmeni söyleyebilirim. Sürece güvenin derim. En azından bu alanda kontrol edebileceğim bir şey yok. Böyle bir süreç değil bu. Sizin kontrol edebileceğiniz bir süreç değil bu. Benim de kontrol edebileceğim bir süreç değil. Ve olumsuza odaklanmak yerine buna da dikkatinizi getirin. Neden olumsuza odaklandığınızı bir düşünün. Size ne katkı sağlıyor bu? Buna da bir bakın derim. Olumluya odaklanın arkadaşlar. Reiki size zarar vermez. Bu kesin ve net. Ama siz reaksiyon yaşarsanız, o yaşadıklarınıza olan bakış açınız ve düşüncelerinizle evet kendinize zarar verebilir, gereksiz stres yaşatabilirsiniz. Daha yüksek bir titreşim seviyesine çıkmak için düşük titreşimli seviyelerden arınmak gerekiyor diye bakın o sürece. Hiç azalmadan nasıl dolmayı, hiç vermeden nasıl almayı düşünüyorsunuz arkadaşlar? Gidenlerin yerine ilahi ışık ve sevgiyle şifa geliyor diye bakmak yerine niye olumsuza odaklanıyorsunuz? Bugünlük de bu kadar. İçinizdeki şifa gücünü saygı ve sevgiyle selamlıyorum ve içinizdeki şifa gücünüzün açığa çıkması için neler mümkün diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın ve şifayla kalın.